Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir montajın daha sonuna geldik. Nitromix tam yoğuşmalı bir cihaz taktık. Kombimizin montajı. Dubleks burası, P otuz beş taktık. Doğalgaz borusu. Abi seni de çekeyim.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
İyi günlerde kullanın, hayırlı uğurlu olsun. Kombiyi merak edenler olursa tavsiye edeceğim bir cihaz. Sıkıntısız, gözünüz kapalı alabilirsiniz. Genellikle e, herkes soruyor hangi kombi iyi. Herkes iyi kombi almak istiyor ama abi bu güzel. E, Bayman Duotec modeli güzel. E C Protex Premix güzel. Buderus G B sıfır altmış iki güzel. Bunlar sıkıntısız. Kesinlikle sıkıntı yapmayacak. Bu arada dairemiz manzarası Ankara Mamak'ta İmrahor'a bakıyor. Ankara'yı da görmek isteyenler şöyle başka şehirden izlerseniz. Kombinin elektriği bağlı değil ama kullanmayı anlatayım ben size. Mod tuşu e, yazlık kışlık konumunu e, ayarlıyor. Kalorifer ve musluk işaretine bastığınızda burada sol tarafta musluk ve kalorifer hareket ettiğindeki sağdaki manuel düğmeyle istediğiniz dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Kullanma kılavuzu bu. Kimsede yoksa buradan bakabilirsiniz. Kombisinde olmayanlar zaten tek tek gösteriyor. Ankara'da kombi taktırmak isterseniz bizden de teklif fiyat almayı unutmayın. Ücretsiz keşfimiz var. Yerinde görürüz, fiyat veririz. Saygılar, sevgiler diliyorum. İyi günler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Son kez sen de çekeyim abim. İstersen maskeyi de çıkart. YouTube'a atıyorum. üç yıl, beş yıl duruyor. Tamam. Evin boş hali, ileride de badana boya değişir falansa buradan YouTube'dan izlersiniz. İyi günler diliyorum.
Eyvallah.